O gerçek bir kahramandı. Devlete çalışan ve devletten hiçbir menfaat beklemeyen. Bazılarına ve bazı görüşleri ise şu an hala yaşamaktadır. Kendisi Hakan Fidan ile yer değiştirmiştir. Geçirdiği bir ameliyat ile yer değiştirdiği söyleniyor. Öz yeğeninden çok özel, hiçbir yerde duyulmayan açıklamaları.
Ya bir de e, şeye net bir cevap verelim Ahmet abi. E, diyorlar yani Çatlı aslında ölmedi. Kazadan sağ çıkarıldı. Öldü süsü verildi vesaire. Bu iddialara da net bir cevap verir misiniz? Hatta sosyal medyada şeyler bile var. Hakan Fidan aslında Abdullah Çatlı'dır diyenler bile var. Net bir cevap verir misiniz buna aile olarak?
Soruya net cevap vermeyelim. Bu şekilde e, net cevap vermememiz gereken durumlar oluyor çünkü.
Hı hı.
Bu soruyu geçelim.
Peki. Peki kaza konusuna gelmek istiyorum. En çok sorulan sorulardan biri de bu. Ee, susurluk bir kaza mıydı? Gerçekten bir suikast miydi? Siz ne düşünüyorsunuz aile olarak? Ee, Polat Alemdar karakterinden çok bahsettiniz Kurtlar Vadisi'nden. Acaba Polat Alemdar karakteri amcanızdan mı esinlenilerek oluşturuldu?
Esinlenme muhakkak var. Şöyle ki.
O zamanlar bile Reis Abdullah Çatlı'nın listesinde olan Fethullah Gülen. Yani çok zeki, çok akıllı bir insandı Abdullah Çatlı. O zamandan demek ki Fethullah Gülen'i çözmüş ve imha edilmesi gerektiğini anlamıştı. Gerçek Reis isminin tabirinin geldiği tek kişi. Kurtlar Vadisi dizisinin gerçekten de yeğeni tarafından onaylanarak, ondan esinlenerek hayatının birebir anlatıldığı ve sözlerinin dahi not edilerek yazıldıktan sonra Kurtlar Vadisi dizisinin ortaya çıktığı söylenmektedir. En meşhur büyük laflarından bir tanesi. İki kişinin bildiği sır değildir. Ne büyük laf değil mi kardeşlerim? Reis Abdullah Çatlı'nın hiçbir yerde duyulmamış, YouTube'da ilk olarak hayatı çok yakında sizlerle.
Il était avec moi.
Viyana'da benim evimdeydi. Beraber kaldığımız evdeydi.
À Vienne, dans la maison où j'habitais.
Oral Çelik Ağca'yla beraber değildi. Ağca kesinlikle yalan söylüyor.
Çatlı persiste avec une lutte.
Senin gibi birkaç tanesinin yüzünden.